Evet, selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Honkai Star Rail'ın bu neredeyse bitmekte olan çöp adamlar etkinliği vardı. Hatta bir ara bir kısmını yapmıştık. Bugünkü videomuzda da bu etkinliği bitireceğiz. Şöyle tatlı tatlı bir oynayacağız, eğleneceğiz. Şimdi ilk öncelikle böyle kaldığımız yerden başlayacak olursak Sampo var karşımızda. Sampo etkinliğin içinde olması gayet de değişik olmuş ya. Bir de şunun resme baksanıza. Diğer karakterlerinki de efsane zaten de Sampo'nunkini bilmiyorum yani. Böyle insanlar Sampo'yu sevmiyor da benim nedense. Böyle bir çok eğlenceli bir karakter gibi geliyor bana. Ben seviyorum yani bu karakteri. Neyse hadi bakalım girişinde trial olarak da Natasha'yı vermiş. Bu arada normalde ben buraya girdiydim de yarıda çıkmak zorunda kaldım. Ee, kayıt düşmesine basmayı unutmuşum. Şimdi hadi bakalım başlayalım. Şöyle ben otomatikte herhalde alırım diye düşünüyorum. Suspicious arkadaşımız ya, çok efsane ya. Ben ne güzel bak, bunu ilk defa gördüydüm normalde video içerisinde de videoyu kaydetseydim o sırada efsane olacaktı ama maalesef ki olmadı. Ve tabii ki de en sevdiğim yetenek. Bir de bunlar da daha da fazla olunca falan böyle hepsinin üstüne böyle oturuyorlar ya, çok efsane ya, yağmur gibiler.
おやすみ。
Bu arada şuradaki bak Suspicious çok şüpheli bak, çok şüpheli bir arkadaş var orada. Aralarına sızıyor böyle, dot atıyor, elektrik atıyor. Direkt o zaman hani çöp adama vurabiliyor yani, iyi. Değişik bir özellikmiş. Evet evet iki kişi olduk. Üstüne oturun işte bu. Ha, iki tane oldular. Yo bir dakika, o bizden değil mi? Ha, nasıl bir şey lan o? Ama iyi de oturuyor. Oo güzel. Sağlam damage. Şimdi normalinde de ikinci kısımda aynen. İkinci kısımda da bana şey mi vereceksin, ona bakacağım. Ha, takım olarak ne var elimizde? Benimki daha iyidir. Kastıysam, kastıysa benimki daha iyidir. Geri kalanı da zaten şey olarak veriyor. Tamam, yağdırsın gitsin, boş ver. Otomatiğe bıraktım direkt.
お、誰かな。協調よ。
Bence alırsınız ya, yapma yani. İşte bu. Aralarına sızdırıyor çöp adamları. Casus çöp adamlarımız var. Kime vuracak? Sampo'ya mı vuracak? Geliyor. Çok vurmadı. Güzel. Güzel güzel güzel. Oturun üstlerine. Ama bu sefer o kadar fazla böyle bir ordu gibi kuramıyoruz gibi gözüküyor yani bu Sampo'nunkinde.
星々よ、開 拓者たちに真なる祝福
Direkt ot üzerine böyle bir aralarına casus gibi sızdırıyorsun falan. Öldü yani.
を。
O ne öyle buff falan mı verdi? Anlamadım yani.
天使を授けん。
Bilmiyorum ya, Luocha hani eskidi diyesi geliyor insanın, ben çok fazla kullanmıyorum.
それ。皆そこ で深淵を迎 えよ。
Hani belki olsa kullanırım diyeceğim de. Bu karakter gerçekten çok başarılı ya. Luocha yani her zaman sevdiğim bir karakter olmuştur. Uzun bir sürede yani ben açıkçası şeyden düşeceğini de düş- düşünmüyorum. Böyle meta mı diyeyim. Yani kullanışlı çok güzel karakterin. Pasifinden tut da ondan sonra karakterler vurdukça böyle can yeniliyor falan.
誰かな。償ってもらうわよ。星々よ、開 拓者たちに 真なる祝福を。
Hadi yormayın bizi, yormayın. Ha, aralarına bir casus daha sızdırdık ama bize vuruyor. Hocam onun vurmasının sebebi bize buff vermek için falan mı anlamadım yani. Damage de atmıyor. Oy, üç kişi olmuşuz. Vur şöyle hepsine birden. Öldüler zaten. Ya gitsen boss'a vursan ölecekti zaten boss. Bir tane daha mı var?
最悪の誓い。
Bu efekt res attı. Sampo senin atacağın ben. Dota tüküreyim ya. Gördünüz mü? on vuruşundan belki iki tanesi falan. Muhteşem bir demeç. Çöp adamı korumalıyız ama çöp adam ölürse sıkıntı.
皆そこで深淵を迎えよ。
Biter biter ya. Ya bak mesela en güzel yanlarından bir tanesi bu. Elinde çok fazla böyle karakter yok. O etkinlikleri yapamayacağım diye hiç düşünmene gerek yok. Geçiyorsun etkinlikleri yapıyorsun. Sana e, zaten karakter veriyor. Karakter vermesine gerek kalmayan etkinlikler, mesela March Seven'ın etkinliği var biliyorsunuz. Bu bitti mi? Bilmiyorum, bitmiş olabilir. Mesela onda hiç zaten karaktere falan ihtiyacı yok. Geçiyorsun karakteri yükseltiyorsun falan. Çok eğlenceli bir etkinlik. İşte bu tarz etkinlikleri yeni başlayan insanlar da oynayabilmesi yani gerçekten oyunun oynanabilirliğini mi diyeyim artık size, daha uzun ömürlü olmasını sağlıyor.
誰かな。星々よ、開拓者たちに真な る祝福を。
Çoğu oyun bundan dolayı mesela batıyor. Hadi ama artık öldürün şunu ya. Ama ya ne yapıyorsun ya? Bizim casus olarak koyduğumuz çöp adam bize vuruyor ya. Nasıl bir ortam ya? Bir şeyler yapın ya.
それ。
Almaz, almanız lazım. Yapmayın gözünüzü seveyim ya. Oo güzel demeç, güzel demeç. Ama zamanımız kalmadı ya. Dur ben kendim oynayayım bir.
何 が知り た いの？
Dur bir dakika.
協調よ。
Boş ver şimdi onu.
Güzel. Hem bize vuruyor hem karşı tarafa vuruyor.
期待しちゃお客様を裏切 れと。
Gerçekten enteresan ya.
追 加 料金ですよ。
Şöyle bir tane daha falan çöp adamımız olmuyor mu? Tamam, bitti. Bak direkt kendi elime aldığım anda bitirdim. Sihirli parmaklar. Güzel. Şimdi normal kısma geri dönelim. Şimdi ikinci kısımda kim var? Bronya var. Bronya'nın resmi de zaten <laughs> senin Bronya'yı ne hale getirmişler. <laughs> Şöyle al. Bunu da al. Bunu da al. Bu arada bu karakterler normalde bende gözükmüyordu. Gittim yanlarına falan fotoğraf çektim kapak hazırlamak için. Şimdi tamam, bas. Bir tane birini ekleyebiliyormuşum. Hep var ya, oyuna ilk başladığım zamanlar şu takımı çok yapmak istedim zamanında ya. Doğuça'yla zaten neydi onu, Blade ikilisi mükemmel. Bir de yanına Bronya'yı atıyorsun falan. Hep hayalimdeki takım olmuştu ama hiçbir zaman yapamadım. Şu anda da yapmaya gerek var mı bilmiyorum yani.
白化よ酒。
Nasıl bir şey lan o öyle?
天使を授けん。償いたまえ。亡者再臨。
Bizim canımızdan falan mı aldı orada?
地上よ来たれ。
Bak bu güzel olmuş.
我に 力を。
Aa, orada o da ona buff veriyor. Ne oluyor lan?
守るべき者のために打ち崩せ。
Tek attı lan.
皆を招こう。
Ulan şu kadar adama geçip de ulti attın ya. Canı bile yoktu. Ne yapıyorsun Blade?
避難早々。
Blade benim hala çok hoşuma gidiyor ya.
まだ 足 り ない。
Ama ölme tabii ki de.
白化よ酒。
Aslında yeteneğini kullanmasına bence gerek yoktu ya.
避難早々。
Aa, bizim neyden adı çöp adam onlardan falan alıyor.
天使を授けん。
Sonra full cana ulaştığı zaman altına dönüşüyor.
守る べき者のために打ち 崩せ。
Ha, bronzdan gümüşe çıkıyordu mesela. Şimdi altın oldu. Şimdi bir oturacak. İşte bu. Altı çöp adam oturuşu.
亡者再臨。
Güzel isim.
皆を招こう。
Of, çok uykum var ya. Sabah altı buçuk. Ne altı buçuk? Beş buçukta falan kalktım.
我に力を。
Ay, ay. Burada çok hızlı. Yani o Sampo etkinliğinden, daha doğrusu o Sampo dövüşünden falan çok çok daha güzeldi. Ha, daha oynuyormuşuz, anladım, tamam. Peki şeyde ne var elimizde? Jingliu mu? Gel yapalım lan. Ama bir dakika bir dakika bir dakika. Benim Jingliu'da item var mı?
Trial'daki nasıl? yirmi dokuza yüz yetmiş üç, yüz otuz sekiz speed. Ya bu bizim kendi bronyamız şeyimiz değil. O yüzden geç bunu kullan. Boş ver, hiç uğraşma şeyle. Normalde ben işte şey falan speedbot takmıyorum biliyorsunuz. Hani şeyler var ya, neydi onların ismi? E, harmoni karakterini yüz altmış bir speed'den sonra kullanıyorum ya. O yüzden şimdi full cana ulaşınca
厄介を避けん。
bronzdan silver'a çıkacak. Acaba şeyi göremedik mesela, burada görür müyüz?
天 使を授けん。償いたまえ。
Parlayan altın çöp adam.
亡者再臨。
Güzel, havalı da ismi ha.
生はなした。
守るべき者のために打ち崩
Hadi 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 yap hatanı, üstüne otur. Ha bu sefer ki büyük çöp adam ha. Öyle hani birkaç tane üstüne oturmuyor. Kocaman dev gibi mesela geliyor. Oo diye oturuyor üstüne.
避難早々。皆を招こう。
せ。我に力を。すべてを照らさん。
Pasifi de olmadan şimdi artık doksan kı benimkinden iyi vuruyor lan.
月 光を剣とす。
Benim karakterin statları daha iyi olmasına rağmen benimkinden yüksek vuruyor ya. Bu işte bir bokluk var bence, biliyor musun? Ama Secret Wall kullanıyor ya.
守るべき者の ために 打ち崩せ。
Acaba ben de mi kendi Link Demon'u kullansam? Onu düşünüyorum şu anda.
厄 介 を避けん。
Tamam kullanma bir kullanma. Pasiften kullanacaksan kullan da diğer türlü kullanma ya.
亡 者再臨。
すべてを照らさん。我に力を。
皆を招こう。
Bir şey olmaz ya. Şöyle vur gitsin. İşte bu. Çöp adama vuruyor da çöp adama işlemiyor bile.
守るべき者のために
Hadi abi çöp adamı şöyle diğer bir seviyesini görelim. Hadi evet. Vur üstüne otur. Aha. Parlıyor. Bir koyacak şimdi. Hadi be, ben tek atar falan diye düşünüyordum.
皆を招こう。
Olmadı. Bir koyacak şimdi. Güzel.
亡者再臨。
Ondan sonra karakterler ölmezse iyi.
すべてを照らさん。
避難早々。
我に力を。
Hala gidiyor ona öne abi öncelik veriyor. Canlara bak. Kafayı yiyeceğim, canlara bak. Oğlum bir de ölüyorlarmış hepsi bir anda.
守るべき者 の ために打ち崩せ。
Şu anda nefesimi tuttum izliyorum.
はっ。
Az güzel güzel. Çöp adam bizi kurtardı.
月光を剣とす。
Roche'ye gerek kalmadı. Bir koy. Tamam çok güzel.
天使を授けん。償いたまえ。
全てを照らさん。
自重 よ来たれ。
İyi de demeç vuruyorlar ha.
避難早々。
Burada üç kere yani sıra Blade'e geldi.
皆を 招こう。
Güzel. Güzel oldu bak bu. Ve şimdi gene parıldayan vuruyor da az mı? Oha, daha mı fazla vurdu?
亡者再臨。
İşte çöp adamlarında bu beklenirdi. Ama mesela Sampo'nunkinden çok daha rahat gidiyor şu anda var ya.
守るべき者のために打ち崩せ。
dört yüz elli beş. Bir üstüne oturdu dört yüz elli beş. İşte bu.
皆を招こう。
Kafayı yiyeceğim ya.
再起動。
Nasıl bir etkinlik düşünmüşler yani, hayret ediyorum ya. Bir düşünsene abi. Bir de etkinlik yapalım. Çöp adamlar var ya. Onları tasarlayalım. Düşmanların üzerine otursunlar böyle. Yüksek damage vursunlar.
全てを照らさん。
<laughs>
検測完了。
我に力を。守る べき者のた めに打ち崩せ。
Ben Jinko'dan güzel damage bekliyorum arada. O da buff aldı. Yani dur bakalım bir ultiyi görelim. Ulti daha fazla vurur genelde. Bu karakterin aynı üç yüz otuz bir vuruyor.
殲滅執行。増幅。計算中。
Son tura mı girdik?
限界値超過。
Ama büyük ihtimalle aa, Sampo'da geçmemize rağmen bunları da geçemedik.
亡者再臨。
Dur bir dakika.
天使を授けん。
この体に
償 い たまえ。
Dur, dur ben bir elime alayım artık.
避難早々。
どんな隙も見逃さない。我に力を。我々はとうに嵐に踏み入った。
Şimdi kullanalım.
守るべき者のために。
İkisini beraber kullanalım.
こ の下。
Yok ya, aldık gibi gözüküyor.
全て を照らさ
Yani düşündüm alamayız biz falan diye. Şimdi ciddi bir vuracak beş yüz.
この家系、俺、皆を招こう。
Bitmedi mi? Hadi ama artık.
ん。倒れるわけには。
Çok sıkıntı gidiyor. Bunu fullememiz lazım.
避難早々。
Ah be. Neyse, bir sıkıntı olur mu ki? Dur bakalım bir. İlk defa yani bir üç yıldız alamadık. üç yıldız alamamız kötü oldu tabii ki de. Yani, yani şunu alamıyormuşuz. Çok da önemli değil. Önemli olan şunları almaktı zaten. İyi, tertemiz aldık. Devam. Belki sonra böyle hani ya bu çok gözüme batarsa falan o zaman geçip yaparız. Ya burada da Pelay vermesi ne bileyim ya. O kadar karakter varken gidip de Pelay verdi.
Tam Pela'yı verdi dedik ama bu, bu takıma bak. Onun nasıl bir takım lan? Hasar kaynağı sayacak takım yok derken bir şeyler var bu işte. Bu ne lan böyle? Ordu gibiler. Nasıl oluyor? Ha, kendilerine feda mı ediyorlar? Enteresan bir özellik.
諸悪退散。
おや、敵データ収捕 獲マーク起動。
Fedaya göre çalışıyor.
愉快な反撃の時間です。
Hmm.
一心同期。
Ama çöp adamların kendini feda etmesi olmamış ya falan diyeceğim. Yok ya, güzel güzel. Bak şimdi çoğaldılar. O nasıl güme şekli? Lan bütün çöp adamlar gitti bir dandik şeye mi vurdu cidden ya? Peki düzgün ayarlasalarmış şunu ya.
おや、捕獲マーク起動。愉快な反撃の時 間です。
Ama bunu kesinlikle otomatiklik kendi elimde oynamam gerekecek gibi görüyorum. Çünkü gitti E'yi dandik şeye attı.
一 心同期。
Moba attı.
敵データ収捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。
Ha çoğaldı. Şimdi bir sürü oturacağız diyecektim yok tabii büyük olan geçip oturuyor sadece. Şimdi sana değil. Geçip şuna bir fokus atar mısınız? Müthiş, muhteşemsiniz. Yanlış attım bu arada. Neyse tamam boşver. Şöyle bir vuruş atalım. Sen de bir vuruş at. Ama çöp adam odaklama lan. Hayır, çöp adamı mı kesiyor?
おや、敵データ収集捕 獲マーク起動。
Fedadan adam olmaz.
愉快な反撃の時間です。
Harbi olmaz. Otur üstüne. Az vuruyorsun ama.
諸悪退散。天の珍奇をもって一心同期。
Çoğaldık mı? Tabii ki de şuna fokus atacağız.
まだ立ち上がりますか。敵データ 収 集捕獲 マーク起動。
Bas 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 bas.
愉快な反撃の時間です。
Tamam git onu kes ya. Git onu kes ya. Lütfen kes onu da kurtulalım ya.
おや、捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。
Bunlar var ya, geçip de ikinci kısımda yıldız almak bayağı bir zor olacak ya.
Ama belki otomatikte yaptırırız ya. Bir şekilde yaparlar. Şimdi ikinci kısma geçelim. İkinci kısımda kimler var? Sen falan var. Şimdi. Ha tamam, veriyormuş canım ya. Al. Bas gitsin. Yaparlar zaten. Ya sen ciddi olamazsın. O yüzden demek kaybediyormuşuz. Senin yapacağın işi... Dur bir dakika, dur dur. Tamam. Al onu oradan. Şimdi gidip onu atacaklar. Şunu atacaksınız ha. Ha şöyle ya.
困りました。諸悪退散。
おや？敵データ集捕獲マーク起動。
Kendi elimle oynamak zorunda kalacağım.
愉 快な反撃の時間です。
Kaçar yok bu işin. Üstüne otur. Muhteşemsin.
天の珍奇をも一心同期。
Kullan şimdi.
あの光、空にある美しさを守り抜く。彼女に捧げる。
Sen az vuruyormuş. Şimdi bir tanesiyle vuracağız. Öldüreceğiz. Şimdi oldu. Şimdi hepsi bir anda ona odaklayacağız.
役目を 果たします。
Tamam, mantık basit.
消え去れ。
Ama tabii bunu normalde yapamaz bu salak.
あ の光、空にある美し さを 守り抜く。
Daha doğrusu otomatik yapamaz. Sen normal düz vuruşunu bir at bakayım.
客 をもて なさ ないと。
Keşke çöp adamla böyle bir düz vuruş yaptığımızda skill point'imiz yenilense ya.
バ ラの誓いを。準備は朽ちない。
まだ立ち上がりますか？捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。
Şimdi bir dakika. Sen ölür müsün ki? Ha öldü, çok güzel. Çok güzel oldu. Sen buna fokus atacağız. Mantıklı. Şimdi düz vuruş atalım bir tane normal. At şuna düz vuruşa.
和を もって尊く。
Yapacak seni.
天の珍奇をも一心同期。
あの光、空にある美しさを守 り抜く。
İndir Argent, yaparsın.
彼女に捧げる。
Argent atacağın demirde de sana da.
敵データ収集捕獲マーク起動。愉快な反 撃の時間です。
Peki kendi Argent'ini kullansaydın. Şimdi bir dakika dur be. Sen alırsın, aynen onu alırsın. Şimdi boss'a şöyle bir fokus atalım. Muhteşem bir damage. Boss'un şansı kalmadı.
消え去れ。あの光、空にある美しさを守り抜く。
敵ターゲットを確認。
Yani Argent'den damage çıkmıyor şu anda, farkında mısınız?
おや？敵データ収捕獲マ ーク起動。
İndir onu.
愉快な反撃の時間です。
また足手まといに。
Ha, çok güzel oldu. Bir tanesini at. Ama Sam'e yapamayız büyük ihtimalle. Ama yok, güzel demeç atıyorlar yine. At gitsin düz vuruş. Elimizi kullanalım.
諸悪退散。
Sonra şunu yanlış bastım.
あの光と空 にある美しさを 守り抜く。
Kafa yiyeceğim.
天 の珍奇をもって一心同期。
Hoş olmadı bu. Tamam, sorun yok.
準 備は朽ちない。
E'ni at. Beklet.
まだ立ち 上がりますか。
Düz vuruş. Senden de düz vuruş.
客をもてなさない。
Senden de düz vuruş.
消滅開始。
Atsın düz vuruşunu.
敵データ捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。
Şimdi bir tanesine fokus atmam lazım. Hangisini atayım? Şunu atayım. Ama işte bir tanesini kullanarak öldürmemiz lazım. Normalde daha fazla damage atmak istiyorsak. Seninle mi uğraşacağım ya?
あの光、空にあ る美しさを守り抜く。
Kullan şu ultiyi. Çabuk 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 çabuk.
彼女に捧げる。
敵データ捕獲マーク起動。愉快な 反撃の 時間 です。
Seme ne zaman sıra gelecek ben onu anlamadım.
バラに誓いを。
天の珍奇をも一心同期。
Galiba bir çöp adamlarda full öldüreceğiz seni.
あの光、空にある美しさ を守り抜く。
Bari ikinci phase'e geçecek.
彼 女に捧げる。
Seme hadi. Onu da yapamadı ya. Heh. Sonunda be.
アクションワン実行。
支援開始いたします。
Yok galiba geçmiyor.
敵データ捕獲マーク起動。
Hmm.
愉快な反撃の時間です。
Şimdi sen bir tane atıyorsun, öldürüyorsun onu.
あの光、空にある美しさを 守り抜く。
Herhalde biz bu halde geçeceğiz.
彼女に捧げる。
Full yapacağız.
敵データ収集完了。
At gitsin.
捕獲マーク起動。
Zaten hepsini atıyorsun.
愉快な反撃の時間です。
Yani otomatiği alsam mı diye düşünüyorum da gerek var mı ya? Bence hani hata yapma ihtimali çok yüksek o otomatikte.
天 の珍 奇をもって 一心同期。
Bir tanesine fokus atmam lazım ama öldürmem lazım. Sen. Güzel. <laughs> Şöyle yap. Acaba Arjantin doldu mu? Çok güzel doldu.
あ の光、空にある美しさを守り抜く。彼女に捧げる。
Tamam, normal bir vuruşumu atabilirim herhalde.
役目を果たします。
敵データ収捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。
Ve böylelikle bitireceğiz.
Tamam, çok güzel. Ama hangisini öldürebilirim ki? Ölürsün herhalde. Ben ölürsün. Çok güzel. Aa daha dur, dur bunlar var değil mi?
準備は朽ちない。
天の珍奇をも一心同期。
Ben de boss ölünce diğerleri de ölüyor zannediyorum da yok öyle değil bunlar.
あ の光、空 に ある美しさを守り抜く。
Ve bitirelim.
彼女に捧げる。
Tamamdır. Ama benim şey canımı sıktı ya. Şu Bronya'yla Kaf Kafka demişim. Bronya'nın Blade'in olduğu kısım var ya. Orada full yıldız alamamak ne bileyim ya. Yani öyle güzel takımda alamamak. Boş ver ya. Alt tarafı bir yıldız. Neyse. Güzelce buradaki etkinliğimizi de bitirmiş olduk. Büyük ihtimalle e, Show banner'ı falan gelmeden de şey de yaparız. Onunla alakalı bir video çekmeyi düşünüyorum. Bu protokol bölümleri var ya bu Simulated Universe'te. Onlara falan hiç böyle girişmedim. Genellikle haftadan haftaya böyle sadece görevi yapmak için giriyorum. Ondan sonra hiç öyle zorluklara falan girişmedim.
記憶が 残る場所。
Büyük ihtimalle video içerisinde bir girişelim istiyorum yani.
言え るのはトゲの ある。
En azından gireyim de oradaki ödülleri falan da alalım. Bunu da video içerisinde yapalım. Ne oluyor? Evet, bir sohbet dönüyor ama ve bundan sonra çöp adamlar olmayacak galiba. Ve bitti. Çöp adamlar etkinliği de bitirmişken şuradaki görevi ödülünü de alalım. Ya elli altıya çıkarsak da pek bir şey vermiyor. Zaten bu saatten sonrasında yani. Evet arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ederim bu dakikaya kadar izlediğiniz için. Artık bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.